Evet. Uzak kenara gelen toplarda çocuklar ters ayakla başla, adımlama tekniğiyle uzanıyoruz. Daha sonra topa tamamen sahip olup bloke ediyoruz. Evet, hazır. Çık. Evet. Hazır. Hamle. Evet. Hazır. Hamle. Evet. Hazır. Hamle. Uzan, uzan. Eller daima önde gitsin. Aferin Yusuf Emre. Devam ediyoruz. Hazır. Hamle. Evet. Ters ayak, düz ayak. Sonra hamle. Hazır. Hamle. Evet. Sar. Aferin. Hazır. Hamle. Uzan. Eller önde, uzansın topa. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi, aferin. Hazır. Hamle. Evet, çabuk. Kolları geriye alma. Hamle yapmadan önce, topa uzatmadan önce kolları geriye alma. Vakit kaybı bizim için. Hazır. Hamle. Eller önde gitsin daima. Evet. Hazır. Hamle. Evet Ayberk, tamam, aferin. Evet, şimdi hareketli gelen top. Hazır. Evet, şimdi hop, hemen blokaj. Sahip ol topa. Evet. Hazır. Yine ters ayakla başlıyoruz. Haydi. Hop, uzan. Aferin. Evet, hazır. Haydi. Evet, yakın geldi. Daha sert. Hazır. Evet. Aferin. Evet, girmiyoruz mantardan içeri. Stop. Bekle.
Başla.
Evet, haydi. Aferin, girme içeri, girme. Mantarların arasını çizgi olarak kabul et. İçeri girerse gol yeriz. Evet, haydi. Uzan. Blokaj. Aferin. Hazır. Blokaj. Aferin. İki el, iki el. Tamamen hapset topu. Aferin oğlum. Hadi. Evet. Hop. Kaçırmıyoruz, kaçırmıyoruz. Aferin. Güzel. Daha iyi, daha iyi. Evet. Haydi. Aferin. Bravo. Evet. Biraz daha geriden, biraz daha olduğun yerden. Evet. Haydi. Uzan. Aferin. İki el, iki el, iki el. İki el. İki el. Tek elimizden kaçabilir. Evet. Hop. Evet, bak iki el. Yere bastırmalıyız. Yoksa kaçar. Hazır. Haydi. Hop. Stop. Haydi. Evet. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Evet. İçeri girmeyelim. Pozisyon al. Kaleci duruşu. Evet. Haydi temel duruş.